Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Minecraft Pocket Edition 2 çekiyoruz arkadaşlar. Öncekinde hayatta kalmayı çekmiştik herhalde. Ve sizinle küçük ağacı bir ev yapmıştık. Zombi avlamaya çalışmıştık ama tam zombi avlayamamıştık. Creeper bir tane patlatmıştık sizinle. Şimdi TNT'den ev yapacağız ve onu patlatacağız. Bakalım nasıl olacak. Bence çok eğlenceli bir video olacak. Bilmiyorum. Hadi başlayalım. Evet, dünyamız geldi şu anda. Evet, bizim evimiz de yukarıda olması gerekiyordu ama gitmiş. Evet arkadaşlar, bizim evimiz şu taraf, şurada. Gördüğünüz gibi rengarenk olan. Şimdi onun yanında değil de buralara bir TNT'den ev yapacağız arkadaşlar. Şimdi TNT'mizi aldık. Zaten ufak bir şey yapacağız arkadaşlar. O kadar da çok büyük bir şey yapmayacağız. Ben sizinle çok eğlenceli olacak. Evet. Tam ev de yapmayacağız arkadaşlar aslında. Bir kule yapmaya çalışacağız. Bakalım olacak mı? Tam ev zaten yapamayız. Size gördüğünüz gibi kule yapmaya çalışıyoruz. Başarılı olacak mıyız bilmiyorum. Çok büyük bir çukur açacağız arkadaşlar sizinle.
Evet arkadaşlar, 3 kat yaptık. Şimdi çakmağımızı çakalım. Bakalım nasıl bir patlama olacak. Büyük mü küçük mü? Biz de biraz havaya kalkalım. Evet. Hazırsanız patlatıyorum arkadaşlar. Biraz aşağı inelim. Evet, patlatıyoruz arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar, öldük mü ölmedik mi tam bilmiyorum ama. Arkadaşlar, çok büyük bir çukur açtık sizinle. Tuşlarımız falan gitti. Baga girdi oyun arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle çok eğlenceli bir video çektiğimizi umuyorum. Bugün sizlerle Minecraft'ın ikincisini çektik. TNT'den kulübe ya da bir ev yapıp patlattık. Bence çok eğlenceli oldu. Başarılı olduğumuza inanıyorum. Başka videolarda ve sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.